Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Power Pro Cylone 5 elektrikli süpürge makinesinin toplamasını yapacağız. Bir önceki videolarda bu makinemizin söküm videosunu paylaşmıştık. Şimdi geri toplamasını göstereceğiz. Şimdi motorun alt tarafına çıkardığımız ve temizlediğimiz keçeleri geri koyuyoruz. Sonra motoru tutan aparatımız, bakımını yaptığımız elektrikli süpürge motorumuz. Bunun bakımını nasıl yapmıştık? Bir önceki videolarda da bakabilirsiniz. Yine söylüyorum. Bu içerilerine şöyle WD-40 sürerek yağlayabilirsiniz. WD-40 su değildir. Yağdır tamamen. Şurada da rulman var. Buraya da sıkabilirsiniz. O yüzden bir sakınca olmaz. Şimdi süpürge motorunun keçesini takıyorum. Ondan sonra yerine yerleştireceğiz. Bağlantılarını takalım. Sonra üst parçasını takalım. Üst parçasını takarken şu keçesini de yerleştirelim. Şimdi keçesine baktığımızda şöyle vurduğumuzda toz çıkmıyor. Evde bakabilirsiniz. Vurduğunuzda toz çıkıyorsa yeteri kadar temizlenmemiştir. Yine temizliğini yapmayı unutmayın. Şimdi yan keçelerini koyduk. Bu Philips'ler hep aynı keçeleri kullanıyor genelde. Toptan mı aldılar ne yaptıysa da. Bence ama değiştirmeleri lazım. Yani ben çok beğenmiyorum açıkçası. Şimdi makaramızı da takalım. Makaramızın bakımlarını yapmıştık zaten. Şuradan geçiyor zaten. Şimdi motorumuz Şimdi top tornavida T15 ucuyla vidalarımızı yerine koyalım. Şimdi bu vidalara ulaşamadığımız için hem uzun vidamızı kullanıyoruz hem de uzatma aparatımızı kullanıyoruz. Gerçekten büyük konfor oluyor. Evi bunu sökerken arkadaşlar nalburdan aldığınız tornavidalar bunu sökmeyecektir. Boyu kısa gelecek. O yüzden alternatif bir çözüm bulmanız gerekiyor. Ona da ne yapabilirsiniz? Bunun ucunu nalburda aldığınız kısa ucu kesip uzun bir tornavidaya kaynattırabilirsiniz, bir demirciye. Anca öyle çözebilirsiniz. Philips'in gerçekten makinelerini sökerken zorlanıyoruz. Üzerinde ciddi <laughs> anlamda çalışıyorlar yani sökmememiz için. Ama biz bir şekilde çaresini buluyoruz. Şimdi kartımızın vidalarını takalım. Şimdi montajına devam ediyoruz. Şurasının montajını yapacağız. Kabloyu kısa tutmuşlar. O zaman bunu buraya monte edebiliriz. Sıkıntı yok. Evet, zaten bunu buraya monte edecekmişiz. Ona göre ayarlamışlardır. Bunun altında muhtemelen o metale uzanan bir yol vardır. Burada bir yeri var. Topraklama bu beyaz olan. Onu mutlaka ama mutlaka takmanız gerekiyor. Şimdi şu aparatı koyduk. Bunun önüne vakum yapacak plastik aparatı da koyuyoruz. Bunu takmayı unutursanız hiçbir şekilde süpürge çekmez. Şimdi şu yayımıza koyalım.
Tamamdır. Şöyle derecelendirme aparatı. Tamam. Güzel. Şimdi kablo çekme aparatını da takıyoruz. Makaranın bu düğmeye bastığımızda çeksin diye. Şimdi süpürgemiz gayet iyi oturdu. Çalışmasına da baktık. Vidalarını da taktık. Şimdi üst tarafını kapatıyoruz. Burası çok önemli. Bunun şeylerini takmayı unutmayın. Tamam. Bunu da şimdi bunları takarken şöyle takacaksınız. Şu şekilde takacaksınız. En müsaiti öyle. Sökümü zor ama takımı kolay düğmeler. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit takılıyor ama bir o kadar zor sökülüyor. Şimdi tamam. Tamam. Düğmelerimiz de sağlıklı çalışıyor. Şimdi makinenin sökümü tamam. Kovamızı takalım. Filtreyi takalım.
40 lira. 40 lira da işçilik alıyoruz. 80 liraya orayı değiştiriyoruz komple. Eğer evet.
Sadece o beyaz yeşil kısım var ya. O kısmını komple söküyoruz, çıkarıyoruz.
Arkadaşlar makineyi tutamadım. Ulan nasıl çekim yaptı lan o öyle? Korktum ha. Arkadaşlar az önce bezi çekince bütün tozu çekti bir anda. Bu sefer bakım nereye gitti oldu. Tekrar yıkadım. Kuruyacak, öyle teslim edeceğiz müşterimize. Tamam, filtremiz yeniydi Allah'tan tuttu. Sıkıntı yok. Bunu kuruyup yarın tekrar vereceğiz müşterimize. Süpürge hazır bu şekilde. Çekimini de gösterdim. Bunları da takıp zaten tamamlayacağız. Sağ olun, hoş geldiniz.